Metin Ali. Oğlum ne alıyorsun? Ne oldu?
Sipariş verdiğim tüm şekerler kırık. Ben kırık şeker istemiyorum.
Kırık mı? Ya ne olmuş bir bakabilir miyim?
Bakkal amca hepsine kırık şeker vermiş.
Bakayım bir göstersen. Hepsi mi kırılmış?
Evet.
Ya.
Birkaç tanesinde yazıyor. Aa, arkasında.
Aa, niye böyle ki? Sen kırık mı istedin? Ya baksana şu horoza.
Hayır.
Paramparça olmuş.
Havuz havuzluktan çıkmış ya.
Evet ya. Bir şey olmaz oğlum. Böyle de yiyebilirsin.
Öyle hep dökülüyor.
Ya bir şey olmaz bence, ağlama ya.
Ya ben kırık şeker istemiyorum ya.
Ya Ali bir şey olmaz ama. Ne olacak ki? Şeker işte.
Hep iyi bak, yırtık bile poşetler. Hep dökülüyor bak.
Ya evet ya.
İşte böyle ya. Of ya, bana ne ya. Ben bunların hiçbirini istemiyorum ya. Hepsi kırık.
Ya hiç mi sağlam yok içinde?
Poşetleri bile yırtık.
Ali bir baksana, hiç mi yok?
Hiç yok, hiç yok, hiç. Bak bu bile sağlam ama hep aşağı inmiş. Hep şey olmuş ya. Hep dökül.
Sen kırık mı sipariş verdin Metin Ali?
Hayır, normal sipariş ettim. O şeker istedim sadece.
Ne yapalım ya?
Of ya. Ya bana...
Şimdi bunları geri de veremeyiz biliyor musun? Adam kabul etmeyecek.
Allah.
Siz kırdınız diyecek.
Biz kırmadık ki, kendisi getirmiş ya. Of ya, bana ne ya. Ben bunları istemiyorum.
Ya Metin Ali. Tamam bir dur, bir Yunus Emre'yi çağırayım. Yunus Emre.
Bak hepsi döküldü.
Yunus Emre bir gelir misin oğlum? Bir gelir misin? Yunus.
Poşetler de yok. Ben bunların hepsi kırık.
Tamam bir dur bir dur bir dur.
Ben niye kırık isteyeyim ya?
Ben ben şimdi Yunus Emre. Tamam ya bir şey olmaz.
Allah.
Yunus Emre.
Ya.
Yunus Emre.
Ya poşetleri bile yırtık ya.
Geldim. Ne oldu?
Oğlum bir gelsene ya. Bir baksana şuna.
Ne oldu Metin, neden ağlıyor?
Ya tüm aldığım o şekerler kırık falan ya.
Oğlum siz kırık mı sipariş verdiniz?
Hayır.
Hayır.
Niye kırık sipariş edelim ki?
Ne bileyim hepsi kırık ya.
Allah'ım ya. Hepsi poşetleri bile açık.
Veya siz mi kırdınız?
Sen nereden sipariş ettin bunları?
Emre sen mi kırdın bunları?
Hayır. Ben ye, bismillah yeni görüyorum.
Şapşık balka. Şapşık bakkaldan sipariş verdim.
Ben bir şu bakkalla konuşayım bir.
Ya. Ya ben bunların neresini yiyeceğim ya?
Şöyle.
Neresini? Şu çubuğu versin.
Dur dur oğlum bir dur. Olur bir dur.
Ha, daha iyi. Bununla dondurma yapılır ya.
Tamam. Tamam bir dur. Yunus Emre sen istersen tekrar arayıp sipariş versene oğlum ya.
Ya.
Kardeşin çok üzülüyor.
Tamam, arıyorum arıyorum. Alo şaşkın bakkal. Şimdi biz e, horoz şeker sipariş etmiştik de.
Ay.
Evet ya.
Hep kırık göndermişsiniz.
Tamam Metin Ali daha elleme onları. Karışma. Karışma oğlum karışma.
Biz kırmadık. Siz kırık gönderdiniz.
Ama söyle, ben hiç kırık da sipariş etmedim, kırmadım da poşet
Biz
Tamam tamam.
al.
iade edeceğiz, yenisini alacağız.
Oğlum. Evet bence de.
Yenisini alacağız.
Yenisini sipariş ver oğlum.
Polise söylerim. Tamam mı?
Tamam. Hı.
Bak.
Tamam Metin Ali yeter artık.
Tamam.
Şimdi yeni siparişlerin gelecek oğlum.
Tamam. Tamam, söyledim.
Tamam getirecek mi şimdi oğlum?
İnşallah getirir.
Tamam oğlum.
Getirmezse
Hah, bir beş on dakikaya buraya varır zaten.
Ama of ya, ben o kadar bekleyemem.
Tamam.
Abur cubur saatim de geldi.
Tamam bir şey
Siparişlerim nerede kaldı? Çok abur cubur çekti canım ya.
gelir oğlum birazdan ya. Aha geldi bak. Kapı sesini duydum.
Geldi. Ben Ver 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 ver.
İşleri getirdim. Al. Afiyetle ye. Ama bir tane şeker alırım.
Bir bak istersen tekrar kırık olmasın Yunus Emre.
Bir tanesini alırım, evet, sağlam.
Oğlum bir bakın tekrar kırık olmasın.
Hiçbir kırık değil.
İyice bak, iyice bak. Tamam,
Film
Lime'ı aldım.
çok güzel.
şeker, film şeker.
Çok şükür ya, bu sefer sağlam geldi.
Ama bu sefer yanlış şeker getirdi. Biz horoz şeker istemiştik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Kim? Kim?
Anne.
Aa, bana kaldı. Biz bugün ne yapıyoruz? Metin Ali.
Evet arkadaşlar bugün ne Evet arkadaşlar bugün ne yapıyoruz abi?
Evet arkadaşlar, ben ona soruyorum, o ona soruyor.
Ne yapıyoruz Metin, söyle söyle.
Evet, ne yapıyoruz kuşçuk?
Bence uzatmayın çünkü önünüzde jelibonlar var.
Tamam.
Direkt konuya girebilirsiniz.
Evet.
Hiç uzatmadan tatam.
Tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi ikimiz de kendi zehirli jelibonlarımızı belirleyeceğiz.
Hı.
Süper.
De- diğer kişinin gözleri kapalı olacak tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
O gözleri kapalıyken biz zehirli kaç tane seçeceğiz?
Hı hı.
Bir tane.
Şimdi ben anlatacağım. Arkadaşlar biz bugün zehirli jelibon oynayacağız.
Evet.
Metin Ali oyunu biliyorsun.
Ne var?
Yunus Emre oyunu
Biliyorum.
Evet.
biliyorsun. Şimdi arkadaşlar Yunus Emre ve Metin Ali
Oh.
Yapma.
birer zehirli jelibon seçecekler. Ve kim kimin jelibonunu yerse
Kaybet.
Goodbye.
goodbye.
Fare zehri katacağız birbirimize.
Kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane alabilir miyim şunu?
Hayır, zehirli.
Hayır, zehirli.
Aa, daha belli değil ki.
Zehirli. Biz seçtik.
Belli bak, görmüyor musun? İçinde fare zehri var.
Ha, belli değil. Fare zehri mi?
Evet.
Tamam hadi.
Seçtik biz.
Haydi oyuna geçelim bakalım. Şimdi Metin Ali seç bir tane.
Ha.
Dur. Emre.
Hı.
Gözünü kapat.
Kapatıyorsun gözünü.
Arkasında olsun.
Hayır anne, ben seçeyim. Ben seçeyim.
Arkasında olsun.
Ben seçeyim.
Anneciğim zaten ikiniz de seçeceksin.
Hayır ben ben.
E tamam
He, tamam. İlk
Tamam.
Emre, Metin Ali gözünü kapat.
ben. İlk ben.
Metin Ali ellerinle.
Öyle göz kapatmam o.
Bir şey söyleyeceğim, bir bana bak. Elinle kapa kap. Oo, öyle hiç olmaz. Hele senin gibi hileci biri. Kapat bile, tamamen kapat böyle.
Ha?
İki gözünü kapat.
Göz bandı getirsene.
Yok yok, elleriyle sıkıca kapatsın.
Kapa. Kapa kapa.
Arkanı da dön. Arkanı da dön.
Dön.
Metin Ali arkanı dön.
Dön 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 dön. Bakıyor bakıyor.
Hayır, o tarafa değil. O tarafa değil değil değil.
Sen çok mu zekisin? Dön.
O tarafa değil. Hadi Yunus Emre.
Dön. Bakıyor ha.
Hadi Emre çaktırmadan seç bir tane sen.
Bakmıyorum.
Tamam.
Metin Ali sakın sakın sakın. Hadi bak Metin Ali'ye bakıyor.
Şuna fare zehri katalım.
Hadi Emre bir tane. Hangisi? Tamam. Tamam.
Şuna sülfürik asit.
Tamam. Tamam. Tamam seçti
Hey.
Seçti mi?
seçti o seçti.
Ha.
İki tane.
Şimdi Yunus. Bir tane bir tane hayır.
Ha.
İlk, ilk hangisi?
İlk seçtin. İlk seçtin.
He tamam.
İlk seçtin. Şimdi Yunus Emre.
Bende.
Anneciğim sen kapatıyorsun gözlerini.
Hı.
Emre hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Bana bak.
Gö- nasıl görebilirim ki?
Hay. Olsun. Kapat ellerinle gözlerini kapa.
Hı.
Arkanı dön.
Hı.
Şimdi şöyle çekeyim de en azından bak da belli olsun. Metin Ali seç bakayım.
Ben Metin gibi ilker değilim.
Hadi Metin Ali hadi. Emre dur sakın sen bakmıyorsun. Bak seçiyorum seni.
Anne ya.
Hangisi? Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi Metin. Tamam.
Kesin ilkten öleceğim ben.
Tamam. Hadi bakalım.
Good morning.
Şimdi hanginiz başlayacaksınız?
Ne mi? Çık çık çık.
Ben.
Seç.
Aldım.
Dur hangisi? Dur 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 bir saniye görmedim ben.
Kırmızı.
Al bakalım.
Tüh ya.
Ölmedin.
Fare zehri yaramadı.
Yaramadı. Hadi Metin, Yunus Emre. Hadi Yunus. Emre bir de ilk alışta gidiyormuşsun. <laughs> İlk alışta gidiyormuşsun.
İyi.
Hadi yine iyisin.
Oh kurtulduk.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk kim zehirli jelibonu yiyecek?
Dur. Tam aldım.
Haydi Metin. Evet. Metin Ali ucuz kurtuldun. Hadi bakalım. Yunus Emre, Yunus Emre, Yunus Emre. Hadi seç bakalım. Evet. Hadi. Evet. Emre bu sefer de kurtuldu.
Hah. Benim ondan sen ye.
Hadi ağzınızdakini yiyin bari.
Bu. Bu.
Benimki, benimki limon yesin.
Seçtin mi sen?
Seçiyorum.
Hadi Metin de bu sefer kurtuldu. Herkes jelibonlarını bir yesin, bitirsin. Takır takır yesin hadi bakalım.
İyi koy.
Afiyet olsun, zaten biriniz zehirli jelibonu yiyecek. Eninde sonunda yiyecek o jelibon. Hadi. Hadi Yunus Emre. Hadi Emre. Hadi Emre. Hadi. Hadi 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 Emre. Hadi Emre hadi. Hadi hadi hadi. Vay, kurtuldun.
Değil.
Aa, yaşıyorum. Limon istiyor musun sen?
Seçtin mi? Son kararın mı?
İstemiyorum.
Son kararım.
Aa, ucuz kurtuldu.
Hadi limon seçsin belki.
Hadi bakalım.
Limon hangisi?
Limon. Ay! Emre hayır hayır, aldın onu, aldın aldın aldın, kaldır kaldır.
Ben sana neden seçtirdim ki?
Kaldır kaldır kaldır.
<laughs> Ben sana neden seçtirdim?
Evet, zehirli jelibonu Yunus Emre.
Kaçıyor bir de ya.
Kaçar tabii ki. Sana zehir, zehirli jelibonu yedirip kaçtı. Vah, helal olsun limona. Metin Ali, bence sen ona bir, bir şey borçlusun limona.
Suikastçı.
Bir öpücük.
Onun biraz bir yemini doldur.
Seninki Y'ydi değil mi?
Hayır.
Çilek.
Dur çilek ya. Ben çilek ya da Y dedim ha.
Ne? Aa, ama Yunus Emre.
Kesin ye demişsindir diye düşündüm.
Hayır. Metin Ali'ninki oydu. Seninki de çilekti. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Kaybetti. Yunus Emre kaybetti. Metin Ali kazandı.
Evet.
Öldüm ben.